Evet arkadaşlar, merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Şimdi aracımız Egea 1.6 dizel. Aracımızda şöyle bir problem var. Araç sahibinin şikayeti üzerine araçta 15-20 kilometre gittiğinde araç ısındı ibaresi veriyor. Start stop devreye girmiyor gibi falan böyle birkaç şikayeti var. Şimdi şanzımanı söktük. Şanzımanı söktüğümüzde bu araçlar biliyorsunuz çift kavrama, yeni nesil. Beraber sökeceğiz. Arabadaki problemin ne olduğunu beraber bir görelim. Şimdi kavramayı bu şekilde yakmış. Bu arabalar çift kavramalı oluyor. Normalde Renault'larda, Volkswagen'lerdeki çift kavramalar kapalı sistem. Bunlardaki açık sistem. Balatayı gördüğünüz gibi yakmış. Yüksek ısıya maruz kalmış. Bir tane tornavida versene bana. Tamam. 40 tors alayım. Evet, alalım. Şimdi bunu bu şekilde söktük. Bunlar da gördüğünüz gibi yanmalar var. Aynı zamanda balataları da yakmış. Yani tam olarak bitmemiş şey ama baskının şemsiyelerinden dolayı bir hata oluşmuş. Bundan dolayı da araba belli bir kilometre aralığında ısınıyor. Isındıktan sonra şemsiyeler tam olarak sıkıştırmadığından dolayı arabada hararet ibaresi çıkıyor. Şanzımanı kontrol ettirin gibi sorunlar çıkıyor. Bu da baskı balatanın kaçırdığından dolayı. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bir nebze yardımcı olabildiysek Güngör Oto Servisi olarak ne mutlu bize diyoruz. Başka videolarda görüşmek üzere.